Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amasya kaldığımız yerden, yani otogardan çıkacağız. Samsun'a gideceğiz. Samsun'dan da Giresun'a gideceğiz. <clears throat> Ben tırımı ayarladım zaten. Kaplamasını yaptım. Giresun. Fındık hat. Birazcık simetrik durmadı ama olsun, zaten çıkacağız. Bağırtayım motor ısınsın. <clears throat> Gel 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 gel. Otobüsün frenleri iğrenç olduğu için hop da olamıyor. Ya Dubai'ye NPC'ler geçiyor bunun içinden, biz geçemiyoruz. <clears throat> Ben böyle bir şey yapacağım. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Eğer atamazsam bir sonraki gün gelir. Böyle her gün bir yeri dolaşacağım. Bugün Giresun'a gideceğim. Sonra Ordu'ya giderim gibi gibi. Tam yerleri bilmiyorum. Bugün Samsun falan keşfedeceğiz. Allah! Ya bu rotor darlı diyor, rotor dar çalışmıyor ya. Nereye geliyorsun acaba? Nereye geliyorsun? Gel bakayım nereye kadar geleceğim. <clears throat> Şükür dayı. Benim sıfır kameram nasıl bir şeyse çalışmıyor. Yani şöyle oluyor. Benzinliğe gireceğim birazdan. İleride benzinlik vardır. Orada gösteririm. D. Oğlum ben otogara geri geliyorum. Bu ne? Girmeyeceğim otogara ben.
Şu arabayı ittirmek kolay. Şurada şöyle azıcık değdireceğim. Ama bir şey olmaz. Emniyet şeridinden de akar gideriz babuş. Abo bu ne? Çık bakayım sen Renault. Sağ şeridi kullanmıyorlar. Bunlar niye burada duruyor? Bu dayı önlerini kesmiş. Raconculuk peşinde. Sarı da zorluyor, ben geçeceğim. <clears throat> Bu otobüsün vitesi değişik. Yani geri vitesi birin yanında. Normalde altının orada olması gerekiyordu. Ama bunda birin yanına koymuşlar. Bunlar daha çok yurt dışındakiler kullanıyor. Türkler de direkt çat çat altıya. Debriyajlı. Bunu göremiyorum. Bu modu indirmek isterseniz şeyde var. Google'a girip ETS 2 New Travego yazın. Şey çıkıyor. ETS 2 LT diye bir site. Oradan açın, indirin. Aa, bakmak istemiyorum yola. Da ben buradan nasıl çıkacağım ya? V'ye bassak bir. F7 yapmak istemiyorum ya. Her yere kaçırıyorsun. Sırt kameram dediğim gibi çalışmıyor. Yani şöyle bir yere atıyor beni. O yüzden kullanamıyorum. İlerlemiyor ki ya. Ya inşallah Amasya içine ışınlar da. Kaçmayız o. Samsun'a ışınlarsa hızlı yolculuktan Amasya'ya geri gideceğim direkt. Nere bura? Mersin. Tamam. Sorun yok. Merzifon zaten az bir şey vardı arada. Hiçbir şey olmaz.
Böyle gideyim. Rota doğru değil mi? Evet. Direkt şöyle gideceğiz. Tabi hiç kaçırmazsak. <clears throat> Sıfır kameram neden böyle oluyor? Bilenler varsa yoruma yazsın. Yani bilemedim. YouTube'da bakıyorum. Aynı yaptığım ayarlar. Her şey aynı. Ama bu çıkıyor. Eğer onu yapabilirsem zaten direkt ışınlanmayı da yapacağım. F7'ye basmama gerek kalmayacak. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Sinek çarptı. Bir dahaki videoda nereye gideyim onu da yazabilirsiniz. Bu ikinci kayıtım. İlk videoda çok durakladım. O yüzden en baştan aldım. 10 dakika boşuna gitti yani. Yavaş diyor adam, biz burada girmiştik işte az önce. Polisin de yanından geçersek sinek çarptı. Oha, devire bak. Ya frene niye basıyorsun ya? Geleceğim mi gideceğim mi ya? Karar ver.
Sağdemir semtini severek bile bilmem ne okuyamadım. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada. Gerisini bilmiyorum. Havza'ya geldik. Şimdi Samsun. Merzifon Amasya, Havza Samsun'a bağlı. 5 dakika sonra Samsun'dayız. Bir yandan telefondan bakıyorum da dün attığım video iki kişi izlemiş. Ayıp ediyorsunuz. Vallahi ayıp ediyorsunuz. Yani gelip de ben orada size 40 dakika video çekiyorum. Evet uzun. Yarısını izleyin bari lan. 2 like anca almış. Ben o kadar size 40 dakikamı harcayayım. Akşam bir de onu 40 saat atmaya uğraştım. Bir sürü telefon numarası girdim. 30 dakikadan fazla olduğu için o ayarı yapmamışım ben. 40 dakika onunla uğraştım. Siz iki kez izliyorsunuz. Nedir ya? Sal geriye. Kontağı aç. Bura Shell mi? Shell. İleride Opet var mı? Bakayım. İleride Opet falan yok. Mecbur alacağız. Lan ne oluyor? Direksiyonu görmedi. What the? Allah Allah. Bir saniye. Hemen yapıyorum. Böyle yaptık. Geliyor geliyor. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey olmadı. Geldi. Bunu açarsam çok ses yapar. O yüzden zaten az kaldı. Olmadı Samsun'da bırakırız. Benzin alalım. Bu benzin fiyatları da çok pahalı ya. Mazot fiyatı 37.75 ya. 3516 lira zaten benzine gidiyor.
Samsun Kavak'a gir. Olmadı şurada bir yerde bırakırız. Çok uzun değil aslında da. Direksiyondan dolayı. Ne var? Ordu Giresun arası bir şey değil. Şuradaki Samsun'a girelim, bırakalım dinlenme tesisinde. Ya da Samsun otogarında bırakalım. Var mı? Samsun otogarı. Yok. O zaman şurada bırakırız. Şunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Hayır, bura. Heh. Böyle. Neyse işte. Direksiyon bazen böyle kafası bir gidiyor geliyor ama bir şey olmuyor. 2 dakika bir soğutmam gerekiyor. Pervane tutuyorum. Hemen geçiyor. Bu direksiyonu sevmediğim özelliklerinin arasında. Ha, böyle ısınıyor durmadan, bazen de şey yapıyor. Isındıkça döndürüyor kendini kafasına göre. Algılamıyor, şeyden çıkıyor. Fren, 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 fren. Kabul etti inşallah. Fren tutmuyor, fren tutmuyor, fren tutmuyor. Bunlar da şehir için Samsun'dan gelen Amasya'ya giden yolcular galiba. Bu arada Samsun'un plakasını bilen var mı? Varsa yoruma yazsın. İlk yoruma Samsun'un plakasını bileni söyleyen yoruma sabitleyeceğim. Samsun'un plakasını değil, hem yorumuna kalp atıyorum hem de sabitliyorum. Ama kötü bir yorum atana sabitlemem. Ya hadi ya, hadi ya, hadi. 50 ile araba sürüyorsunuz ya. Almışın altına BMW'yi 50 ile araba sürüyor. Oldu mu şimdi? Ondan sonra niye kaza oldu?
Fren, fren, fren. Frenler tutmuyor, frenler tutmuyor, frenler tutmuyor. Yokuş aşağı vereni ordu. Geldik, neredeyse geldik. Ama bu şehir içi trafiği de nedir ya? Eğer dinlenme tesisi bulursam oraya gireyim, bitireyim videoyu. Videoda 20 dakika oldu. Gittik gideceğiz, gittik gideceğiz, gidemiyoruz. Denetim istasyonu ne alakası şehir içinde ya? Ha, orada benzinliğe gireceğiz zaten. Ya hadi polis ya. Bir tane arabayı sokamadın şuraya. Küçücük. Allah Allah. Delirttiniz beni ya. Bir sonraki bölümde de Giresun'a gideceğiz inşallah. Olmadı Medine'ye de varamayız. İsterseniz Medine'ye de gidelim. Medine'ye de varamayız ama. Medine'ye varamadım. Allah. Lan! Girecektik. Ya geçsene durdu. Heh, tam yerine denk geldim. Tamam. Kamil Koç'un yerine girek. Ya da direkt konfora gir.
Allah. Orada yeni sürüm bayağı gelmiyor. Keşke gelse. Yeni otobüs modu gelse. 2025 otobüs falan gelmedi. Çıkmadı. Oyuncu listede yok. Anlamadım. Ama yakında çıkar galiba. Tamam. El frenini çektik. Kapatışı yapabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.